Ben köpeklerimden birini barınaktan, birini de sokaktan sahiplendim. Önce Peanut'tan başlayayım. Şu an Peanut 11,5 yaşında. Ben New York'ta üniversitede okurken orada bir barınakta gönüllü çalışıyordum ve ya o dönem böyle tam bir köpeğe alışıyorum, bir daha gittiğimde sahiplenilmiş oluyor falan. Ben dedim ki bir noktadan sonra ben de kendim bir köpek sahiplenmek istiyorum. Başta babam falan biraz karşı çıktı. Hani üniversitedesin, tek başınasın, hayatına zorluk çıkaracağım falan ama ben çocukluğumdan beri bir köpek manyağıyım. Ve o yüzden almaya karar verdim. Ve işte New York'ta barınakları araştırmaya başladım falan. Çünkü küçük bir köpek bulmam gerekiyordu İstanbul'a gidip geleceğim için uçakta. Ve sonunda böyle araştırmalardan <laughs> sonra orada bir sistem var bu arada. Bütün barınaklar birbirine bağlı. İşte arayabiliyorsunuz, işte cins seçebiliyorsunuz, yaş seçebiliyorsunuz, boyut seçebiliyorsunuz gibi. Ve birkaç tane bulduğum köpeğe mesaj atmıştım barınaklarına. Ve sonunda Peanut'ınki döndü. Peanut o zaman 2,5-3 aylık falandı herhalde. New Jersey'de bir barınaktaydı. Ben de işte mailleştik birazcık. Sonrasında böyle 2-3 trenle falan Peanut'ı almaya gittim. Minnacıktı. Aşırı tatlıydı ve yaptığım en güzel karar olabilir yani. O günden beri beraberiz zaten. 11 seneden fazla oldu. Astro'yu da geçen sene yazın annemin erkek arkadaşı Bodrum'da yolun ortasında buldu. Ve birazcık ormanlık bir yolda bulduk açıkçası. O da 2,5-3 aylık falandı herhalde. Ya Peanut'tan daha küçüktü o zaman. Bu kadar da büyüyeceğini tahmin etmedik açıkçası. Onu da oradan sokaktan aldık. Ve o günden beri bizimle. Normalde ben anneme birazcık böyle aşılarını yaptırtıp sonra annemin Bodrum'daki evine yollarım diye düşünüyordum. Ama tabii ki öyle bir alıştım ki o da bizim <laughs> ailenin bir ferdi oldu yani.